Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa Ana Haber Merkezi'nden hepinize merhaba sevgili seyirciler. Yeni bir programla tekrar bugün karşınızdayız. Efendim bugünkü gündemimizde neler var? Ee, sizler için derledik, toparladık. Hem Türkiye hem Avrupa ve hem Almanya'dan bakalım bugünkü bültende bizi çok yakından ilgilendiren meseleler neler? İlk başta dün Anneler Günü'ydü. Tekrar Anneler Günü'nü kutluyoruz. Dünyadaki tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Bu konuyla ilgili dünyanın çeşitli ülkelerinden çeşitli mesajlar gönderildi ve insanların anneler çocukları tarafından, eşleri tarafından doğum, Anneler Günü kutlanmış oldu ama Türkiye'den Sayın Cumhurbaşkanımızın çok güzel bir Anneler Günü kutlaması vardı. Onu sizlerle paylaşmak istedik. E, koronavirüs gölgesinde geçen Anneler Günü bu yıl daha çok dijital ortamda gönderilen tebrikler ve telefon görüşmeleriyle kutlandı. Anneler Günü kutlamalarına siyasiler ve sosyal medya profillerinden katıldılar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere birçok siyasetçi Anneler Günü'nü farklı mesaj ve video görsellerle kutladı. Şimdi o abi izleyelim efendim.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Ben de seni çok seviyorum anneciğim. Teşekkür ederim.
Ayağında tökleme çorap kara lastik annem derdi. Nereye çalışıp da ekmek getirdim de ben de yerdim oğlum. Annem kurban olsun senin on lira yirmi lira.
Koronavirüs gölgesinde geçen Anneler Günü bu yıl daha çok sanal ortamda gönderilen tebrikler ve telefon görüşmeleriyle kutlandı.
Gene hangi duayı okudun? Vurulduğum yerde güneş açtı.
Anneler Günü kutlamalarına siyasiler de sosyal medya hesaplarından katıldı.
Yine mi ağlıyorsun anne? Cennetime yağmur yağdı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere birçok siyasetçi Anneler Günü'nü farklı mesaj, video ve görsellerle kutladı.
Gene hangi duayı okudun anne? Vurulduğum yerde güneş açtı. Yine mi ağlıyorsun anne? Cennetime yağmur yağdı. Sevgiyi, saygıyı, dayanışmayı, paylaşmayı ve hoşgörüyü bizlere öğreten, mutluluk ve huzur için en büyük gücümüz, cennetin ayakları altında olduğuna inandığımız, baş tacımız.
İlk öğretmenimiz, ilk hamimiz, sığınağımız, ömürlerini ailelerine vakfeden, hürmetlerin en büyüğünü hak eden tüm annelerin ve vatanımızın bekası için ciğerparelerini kara toprağa veren şehitlerimizin annelerinin Anneler Günü'nü tebrik ediyorum. Anneler Günümüz kutlu olsun.
Efendim Anneler Günü tekrar kutlu olsun. Annesi olanlar annelerinin kıymetini bilsinler. Daha sonra anneler elden gittikten sonra ahlar vahlar fayda etmiyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da çok güzel bir şekilde mesaj vermiş, Anneler Günü'nü kutlamış. Şimdi devam edelim bir Almanya.